Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün 10 Mart. Pazartesi. Haftanın ilk günü. Hafif rüzgarlı bir hava var. Allah'tan rüzgarlık yanımda. Sele altı çantamda. Var mı gelen giden? Çok. Hava kaç derece? 21. Çiçek. Artık kısa bacak tight'la takılabiliyoruz. Ama kışlık formadan vazgeçmiyorum hala da. İyi oluyor. Hem benim üzerimdeki bu forma Kadir Kelleci ve Gökhan Uzuntaş. Soy ismini inşallah yanlış söylemiyorum. Şampiyonların forması. No back güzel forma yapmış. Evet. Strava'dan kimin sürüşlerini gördük? Heyecan yaptık, çıktık. Özcan Güler'in sürüşü. Özcan Güler Antalya'da 90 kilometre sürüp 2000 metre tırmanmış. Bu adam tırmanış delisi ya. <coughs> Umarım o tırmanışların videoları gelir. Gelirse keyifle izlenir. Tabii sabah sürüşü iptal oldu. Ben geç yatınca. Kalktım evden çıkıyorum diyene kadar 3-5 saat geçti. Hastane de iptal oldu. Ha, otogara gitmem lazım. Şimdi aklıma geldi, iyi oldu. Marmaris Bal Evi'ne giden araç. Bunu öğrenmem lazım. Şart. Yalnız rüzgar fena. Rüzgarlık istiyor üstüme. Ben rüzgarlığı giyerim böyle giderse. Fotoğraf çekildiniz mi? Marmaris hatırası ha.
İşin garip yanı Ayla Gökmen, Mehmet Çakar sürüş yapmıyor ya. Bugün de yapmazlarsa yazarım ben onları. Onlar pek sürüş yapmadan durmaz. Dün göremedim. Dünden önce hatırımda yok. Bakmakta fayda var. Neymiş ne değilmiş. Ben niye büyük ayna kola geçiyorum ki? Heyecanlanıp. Bu arada geçen hafta senenin en verimli haftasını geride bıraktım. 260 kilometre mesafe, 2000 metre tırmanış. Şiir gibi, çiçek gibi oldu. Bugün mesafeden ziyade tırmanış odaklı bir şeyler yapabilirim. Şimdi aslında bir Gökbel'le başlayasım var. Gökbel yokuşunda ısınıp, yok be, Gökbel olmasın. Şeye gideyim ben, Milli Park'a gideyim. Milli Park'a git gel. Sonra Gökbel, oradan İçmeler, oradan Turunç, oradan olursa Balevi. Zaten ben bunları yaptığımda kabaca 1000 metreyi cebe atmış oluyorum. Üzerine ne koyabilirim? Üzerine Turunca in çık yaparsam onu koyabilirim ama Turunç konusunda kararsızım. Rota bu olabilir aslında. Bugün çok uzun süresim yok. Ne olur ne olmaz diye güç bankasını yanıma aldım. SD kartı da 256 olarak kameraya taktım. Sırf daha uzun çekebilmek için de 4K 30 kare saniye kaydı aldım. Böyle olunca 5 saat 11 dakika kayıt alabiliyorum. Bu arada Murat Şen yıllar sonra kanalında yeni video yayınladı. Murat Şen'in çok haklı sistemleri var. Bazı şeylerden elini ayağını çekmiş. Bundan sonra YouTube'u anı biriktirme mecrası olarak kullanmayı düşünüyor. YouTube'un işte bize kattığı en büyük güzellik bu aslında. Anılarımızı süresiz ve sayısız şekilde depolayabilme imkanı sunuyor bize. Yalnız rüzgar fena ha. Bu rüzgar hiç boş değil.
Çok hoşuma gitmedi rüzgar ama. Yani bugünün de cilvesi bu rüzgar olsun. Burada şu an rüzgar yok. Rüzgarın olmadığı yer tatlı, sıcak. Anılar yüreğimi yaralar, benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler, seneleri kovalar, yine de aklımda çıkmaz o geceler. Anılar, lar, geceler, ler. Aslında geceleri severim, yerin altından gizlice kaçarım. Kaçarak anılara dalarım, yine de aklımdan çıkmaz o geceler, anılar, var, geceler, ler. Her yanımda sancılar bitmez, dinmez ki bahar mı duman mı ne? Çıkmış izine. Bu şarkılar sana, efkar bana kalmıştı yine. Şampiyon takımların tekneleri hala burada. Lariram, dirarirarirararam, darirayrayiram, dindarariraram, diraram, darirarariraram, rayra, oh, rayrariraram. Hiç önüme bakmadım lan, dayıyı görmedim. Dayı skuterıyla gelmiş. Anılar, var, geceler, ler. Aslında geceleri severim. Buradan geçerim ben ya. Geçmiş miydim daha önce? Evet, geçiyorum. Gayet güzel geçtim işte.
Oh, açımız nasıl? Çok bacak çıkmasın. Bacak diz görmeyin. Şöyle çıkmıyordur umarım. Çıkıyorsa da ne yapayım? Ha. Her yanımda sancılar dinmez ki bahar. Dinmez, bahar dinmez ki. Bitmez. Ya da gitmez. İkisinden biri. Ray ray ray. İram, ray ray ram. Bu şarkılar sana, efkar bana kalmıştı yine. Kaçarak. Ne güzel uydurup kaydırıp şarkı söylüyorum ya. <laughs> Of. Karnım ağrıdı. Oo, ekstrem. Badilli. Anılar yüreğimi yaralar yine de aklımdan çıkmaz o geceler, seneler, seneleri kovalar yine de aklımdan çıkmaz o geceler, anılar. O geceler, ler. Aslında geceleri severim, yerin altından gizlice geçerim. Dararam, dirariraram, ray ray ram, day ray, dararam, dam, day ray. Her yanımda sancılar dinmez ki. Dararam. Bu şarkılar sana, efkarı bana kalmıştı yine. Her yanımda sancılar. Bak takamadım gene ya.
Rim dam dam. Rim darariraram. Azıcık daha kamerayı şöyle yaparsak. Her yerimde sancılar. Burada şu an bildiğin kafa rüzgarı var ya. Şarkılar sana, efkar bana. Kalmıştı yine anılar, geceler, ler. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Küçük çaplı biraz tecavüz olmuş bu yola. Oh be, açık Milli Park. Geçen geldim giremedim cumartesi günü, içime dert olduydu. Sizi bu güzellikle baş başa bırakayım. Merhaba. <laughs> Ağaç mı bu? <laughs> Kafayı çarpıyormuşuz. Geçebilir miyim? Geçemeyebilirim. Dararam, dararirariraram.
Şey gibi oluyor bu. Sürüş eğitimi veriliyor ya. <laughs> Çocuklara ilkokulda trafik. Bu da bisiklet manevra parkuru. Küçük pedallarla. Tabii. Pedalı kilitlememek burada esas. Uuu, kaplumbağalar. Ne yaparsınız? İki küçük kaplumbağa. Doğada. Oh evet. Bildiğimiz senaryo. Erkek dişiye kafa atıyor muhtemelen. Ama arazi koşulları iyi değil. Arazi elverişsiz şu an. Yavrum benim. Neyse siz takılın. Siz takılın bakalım. Aslında geceleri severim. Evet, bu yol beni oraya götürüyor. Tahmin ettiğim yere. Oradan da öbür yola bağlanırım. Oradan da deniz kıyısına çıkarım. Çok iyi geliyor be. Hissiyat olarak yani. Anılar yüreğimi yaralar. Ön tekeri öyle vurdurarak çıkmasaydım iyiydi. Kaldırsaydım efendi gibi.
Bu arada 4K 30 kare saniye aktif HDR, mega görüş açısı, 2.35 çerçeve oranı ve Leica Natural renk profiliyle çekim yapıyorum. Meraklısı için. Her yanımda sancılar. Müthiş ya. Vallahi müthiş ya. Bu şarkılar sana, efkar bana kalmıştı yine. Merhaba, hayırlı günler.
Merhaba, iyi günler.
O ne? Sincap mı gördüm? Bana mı öyle geldi? Bir şey atladı buraya. Evet. <laughs> Ne haber lan? İlk defa gördüm. Şişt. Ne haber? Şişt, bende fındık var, yer miyiz? Kuşun yanına gidiyorum deme. Şansımı deneyeyim. Şişt, şişt. Gel gel. Fındık var. Seversin. Gel gel, anladı. Ah seni seni. Hurmaların altında fındık olacak. Kaju var, fındık var, badem var. Gel bakalım. Zor bulursun burada. Ulan yurt dışında hep millet eliyle besliyor. Fındık fındık. Gel. Gel lan buraya kerhaneci. Bak attım fındığı. Onu oradan alıp yiyemezsen artık. <laughs> <coughs> Baktım geleceğin yok, attım ben de. <coughs> Bunlar alışkın değil elden beslenmeye. Ama böyle gelir beslemeye devam edersen belki 2 haftaya alışır. <laughs> Of. Güzel bir hafta başlangıcı ha. Merhaba.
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 Dur bakalım, sana bir topik verelim.
Teşekkürler. Sürüşe yeni çıktım. Cebimde var. Çok sağ olun.
Peki.
Çerezsiz gezmiyorum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Yap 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 yap. Kararlı çıkmam lazım. Daha önce çıktım ki ben buralara.
Oo.
Ne oldu?
Bir saniye. Bu ne anlama geliyor? Burada su çekilmiş. Evet. Milli Park'ın kıyısında su çekilmiş. Net çekilmiş. Ben ilk defa burayı böyle gördüm. Siz de görebiliyorsunuzdur umarım. Evet, sığ. Müthiş sığ. Ayak bileğine kadar geliyor. Burası normalde kavala kadar geliyordu. Evet, biraz çekildiği doğru. Güzel be. İyi başladık. Anılar yüreğimi yaralar. Benim aklımdan çıkmaz o geceler. Böyle de görebilirsiniz. Özellikle sol tarafta su çekilmesi var. Seneler, seneleri kovalar. Benim geceler, geceler, anılar. Ah, o geceler. Geceleri severim. Aferin oğlum. Aferin yavrum.
Sincap. Bakalım yavru sincap hala orada mı? Sincap'ın ağacını geçtik. Sincap'ı göremedik. Şuradan şuraya bağlanayım ben. Alın size bedavaya Milli Park turu. Sadece bisikletle. Yürüyerek olsa belki daha çok detay görürdünüz. Yakın çekim olsa gene belki daha çok detay görürdünüz. Merhaba.
Merhaba.
Oba. Şimdi Gökbel'e gidip tırmanabilirim. Ama bir ama iki kere. Canım çekerse iki kere de tırmanabilirim yani. Milli Park'a geldik, fotoğraf çekmedik. Olmaz ki. Dönelim de bir fotoğraf çekelim. Dar, dar, geceler, evler.